Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin senaryosu sızdırıldı. Star TV'nin reyting rekortmeni Yalı Çapkını dizisinin sezon finaline 2 bölüm kalmışken Seyran ve Ferit'in boşanıp boşanmayacağı belirsizliğini koruyor. Birkaç bölümdür adeta bilmeceye dönüşen boşanma sürecinin sonucu sızdı. Sızdırılan sezon finalinin senaryosunu okuyanlar büyük bir sürprizle karşılaştı. Dizi eleştirmenlerin böyle sezon finali mi olur, dizi bitirin daha iyi gibi yorumlar atıldı. Yalı Çapkını'nın dizisinin sızdırılan sezon finali senaryosunu sizler için açıklıyorum. İddialara göre arkadaşlar, sezon finalinde Seyran Ferit boşanacaklar. Bu boşanmanın ardından Ferit Pelin'le evlenecek. Dizinin yeni sezonda Seyran Ferit aşkının Pelin evliliği üzerinden yürüyeceği iddialar arasında. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.